Alo.
Ba- babam nerede?
Uyuyor şimdi. İlaç verdiler. Ne diyeceksen bana de.
Ne diyeceğim sana be? Ha? Ne diyeceğim ben sana be? Annem çıktı mı diyeceğim, ne diyeceğim ben sana?
Yok, çıkmadı daha. Haber veririz biz sana.
Sen bana haber... Sen mi bana haber vereceksin? Geber Allah'ın belası. Geber tamam mı? Sen de geber, Bahar da gebersin. Hepiniz geberin. Hepinizden nefret ediyorum tamam mı? Eğer eğer benim anneme bir şey olursa, benim anneme eğer bir şey olursa yemin ediyorum kendi ellerimle öldüreceğim sizi.
Külah dondurma, re masmavi bir dere. Mi denizde bir gemi, fa gemide bir tayfa. Sol papatyalı bir yol, la güneşten bir damla. Si Ayşe'nin kedisi. Ve yine şimdi tekrar sol mi do bir külah dondurma, re masmavi bir dere.
Doruk. Nereye gidiyorsun? Ceyda ablam. Ama Ceyda abla evde değil ki. Arda'ya gideceğim dedi ya. Belki gelmiştir. Belki gelmemiştir Doruk'cum. Hadi yat uyu.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç. Bunu topluyorum.
Öyle mi? Niye?
Çünkü basıp düşebilirim. Annem söylemişti.
Çok biliyor senin annen. Evden mi kaçıyordun sen?
Yok.
Eğer evden kaçıyorsan benim için mahsur yok. Ben gözlerimi kapattım. Hadi gidebilirsin. Gitsene. Hadi. Git, belki karanlıkta o tatlı canavarlarla tanışırsın.
Canavar mı? Burada mı?
Hı hı. Burada. Her yerde. Korkar mısın canavarlardan?
Hı hı.
Ben de canavarlardan korkarım. Ve ben canavarlardan korktuğum için sizi koruyamam. Çünkü o canavarlar insan yer. Yani sizi, kollarınızı, bacaklarınızı, kafanızı bile koparır.
Ya manyak mısın sen? Ne yapıyorsun? Ruh hastası! Ödümü kopardın.
Canavar diye bir şey yoktur Doruk'cum. Çocukları korkutmak için uyduruyorlar öyle şeyleri.
Hmm, siz öyle sanın. Hadi odanıza gidin de bakalım canavar var mıymış yok muymuş. Hı? Gidin de yesin sizi canavarlar. Kanlarınızı emsinler böyle hadi.
Uydurukçu. Hadi gel Doruk'cum.
Aptallar.
Sen de, sen de bamyasın. Bamya mı? Hı hı, ben bamya sevmem. Hmm. Sen de pırasasın. Hadi Doruk'cum yat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.